He, tamam. Dört. Nasıl? Böyle yürüye yürüye gidebiliyorsunuz mu tutmadan hiç? Herhalde gidiyoruz. Geldin mi?
Geliyorum abi.
Gel kardeş gel yardım edeyim.
Eyvallah kardeş. Dur bayıldım.
<laughs> Fedalık. He. He, yukarı çıkacağız. Buradan gidiş yok abi. Yukarı nasıl çıkacağız?
Şuradan soldan.
Fakelendik.
Aşağıya mı? Herhalde aşağı.
<laughs> Aa düştü zannettim lan.
Ya Yusuf. Sen bizi ne sandın?
Şimdi yaşlılıktan gözlerimiz görmüyor ki. E Delirttiniz lan beni. Delirttiniz.
Abi sakin ol. Sakin ol Yusuf. Gel abi gel, şurada yol var. Gel.
Nerede o var?
Şunu al. Gel abi. Gel abi gel gel gel.
He.
Sol mu sağ mı?
Sen sağdan gidelim.
Sol boşmuş.
Oo.
Aldım.
O ne abi? Bir de başka yol yok burada. Var mı orada?
Belki bu taşta bir şey yapacağızdır.
Aa, buradan ayrılıyor yol. Biz nereden geldik? Yukarıya mı çıkalım?
Let's go, let's go.
Ben şöyle çıkayım abi.
Sola bakayım. Ha, solda bir taş daha var.
Bir tane daha.
Onu da alayım.
Burada da var bir küp.
O zaman dur onu alayım.
Dur ben aldım bunu.
Fener al abi.
Alamadım.
Fenerbahçeli misin?
Değilim lan. Ben daha İstanbul'a gitmemiş. Ben daha stadı görmemiş adamım. De o küplerden bir şey olmuyor.
Olsun abi, ben ikisinin gücünü birleştireceğim.
Sırf ışık tut önümü görmüyorum.
Dur geliyorum, bura çıkmaz.
Oraya çıkmaz. Dur ben de şu küpü alayım da belki bir ışık verir.
Burada çıkmaz. Başka nerede yol var? Şurası. Başarabilirim. Sağ sol.
Sağdan gittik artık.
Çıkmaz. Buradan da yol var. Aa, oradan da varmış. Gidiyor mu ya?
Yok yok boş boş. Dön dön dön. Geri dön.
Çıkmaz, çıkmaz.
Ulan dolandık ha.
Bu kadar zor değildir sanki yarısı ya.
Bence de. Ya kesin buradan değil abi yol. Dışarıdan bir yerden gideceğiz.
Işığı bırakır mısın Fırat küpüme? Ya başa döndük. Yok oğlum ya, buradandır. Tüneldendir her türlü. Hı.
Yukarı çıkalım abi. One minute. Gel abi gel gel. Gel. Gel abi geri gidelim.
Geri mi gidelim?
He,
Aa,
gidemiyorum. Atlayabildin mi sen?
yok. <laughs> Arkandayım. Güney'in tepeye mi çıkıyorsun?
Evet abi. O trenin yanına.
Dur lan. <laughs> Şapkam düşecek.
Maşallah yapmış.
<laughs> Lan.
Ya abicim yapıştırıcının markası ne diye soracaktım da. Sen de hemen gittin yani. Olmaz böyle.
Dur. İlla şuradan uğraşacağız. Ah. Ki çık buraya da aynen. Buraya da aynen. Buraya da aynen. Şuraya da şuraya da.
Abi.
Anlıyorum. Buradan atlanmaz mı karşıya?
Gel abi. Yo yo gitmese. Dene.
Ya buradan da yol gidiyor. Ya hayır.
<laughs> Ya, bırak abi kendini bırak. Burada da ip var, ben de oradan gelecektim. Geçebildin mi? Bırak abi bırak da acını artık son ver.
Twerk yaparak düşüyordum.
Ha tamam. Hemen yanımdasın.
Sen de mi düştün?
Yo abi. Ben ip tuttum seni bekliyorum. Ya da sen oradan mı gideceksin?
Abi artık bir namus meselesine dönüştü.
Eyvallah beyim. Allah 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 Allah. Yusuf sana bak.
Aa kaldı.
Yo yo sallanma var. Geliyor mu abi? Yakala beni.
Gel.
Yakalansana abi.
<laughs> Örümcek adam kostüm giyseydim ağlardım.
Vardı bu arada en çok abone olunanlardan.
He şey mi oğlum mağazada oluyor mu? Okey.
Ee,
Ay tuttum valla. Çık. İtebiliyor muyum bunu? Çekebiliyor muyum?
hayır ya. Öf, bir daha düştüm.
He tamam okey. 1 kilometre gez mi?
Hadi bekliyorum. Başarabilirsin. Bir de ayakta durabilsin. Gel rushlayacağız. Geldi mi? Hadi. İki kişi biraz fazla hızlı iniyormuş. <laughs> Öğrenmiş olduk. Let's go. Oo. Hadi.
Lan.
Dur lan bırak ikisini.
Ya al kırdın kırdın.
Sökebiliyor muyum ha?
Kaldır abi kaldır. Tek ucunu havaya kaldır.
Lan ayaklarım yerden kesildi. Nasıl kaldı? İttir. <laughs> Aa, ittir üstüne çıkmayacaksın. İttireceksin. <laughs> Heh.